Ehli sünnet çizgisinde hareket eden insanlara fırakı dalle diyen insanları da Allah Celle Celaluhu hidayet eylesin. Kime bu insanlar terörist diyorlar? Hayatında karıncaya basmamış insanlara. Kendim gibi biliyorum. Bak bugün yine bir şeyi. Arıya ağladığımı size söylemiştim değil mi? Karıncayı sırt üstü düşmüş, bulunmaması gerekli olan bir yerde hayatı için namüsait. Derlenip toparlanamıyor. Dışarıya çıkarıp güneşle buluşturduğumdan hareket etti. Size yemin ederim, babamın kabirden çıkıp geriye dönmesi gibi sevindim. Çırpınan bir kelebeği, çırpınıyor bir türlü kalkamıyor. Bulmada bir hayli zorlandım. Dakikalarca yakalamak için. Sonra elime aldım, dışarıya çıkardım. Güneşle buluşturdum. Uçtuğunu görünce birdenbire bir kurban bayramı, bir Ramazan bayramı yaşadım. Yemin ederim size. Ve en son bugün biri sırt üstü düşmüş. Acaba siyah çorabımdan düşmüş bir iplik mi? Korkarak, elimi uzatarak acaba sıktığım zaman incitebilirim diye. Bir hayli baktım, baktım çok hafif kıpırdanıyor. Anladım ki karıncaya benzer o türden. Nasıl yakalasam, farkına varmadan çok sıkarsam canı çıkar zavallının diye. Fakat sonra böyle tırnaklarımın ucuyla yakaladım bir yerinde. Çıkardım kapıya koydum, tahtaların üzerine koyunca hemen tahtalardan birinin arasına sızdı. Size yemin ederim annemin mezardan çıkıp gelmesi gibi sevindim. Kime terörist diyor bu insanlar? O cemaat terörist olamaz. Ona terörist diyenler kendileri teröristtir. Çünkü onlar sızmışlardır. Başka yerden emirle gelmişlerdir.